Allah'ım bir bebek var ki ay ay öyle yaramaz, öyle yaramaz, türlü türlü yaramazlıkları var. Herkes ondan bıkmış arkadaşlar. Videoyu beğenin, hadi başlayalım. Oyna kızım, göster bakalım bebeğin hünerlerini. Ah, çok tatlı değil mi?
Sen baba sen çal.
Abicim böyle bir bebek olabilir mi?
Aa!
Yusra inanır mısın aynısıydım. Bir dakika durmazdım. Devamlı yaramazlık yaparmış. Yakalanma! Ano! Kumandayı nereye atıyor?
O sana yapıyor.
Allah'ım! <laughs> Herhalde birazcık işini önden atsı gerek. <laughs> Babamız elinde tablet var. Sen bebeğinle ilgilenmezsen?
Telefon, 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 telefon.
Bebeğinle ilgilenmezsen ne olur? Hayır! Hem televizyon gitti hem yakalandık. <laughs> Nasıl kaçıyor ama? <laughs> Oo, yapma.
Annemizin görmemesi lazım.
O ne be? Hayır ya. Hayır ya. Pis suyu nereye götürüyorsun ya?
Babamıza işittireceğiz.
Hayır, adamın midesinde kılçıklar çıkacak. Adam öldü direkt. Adam direkt öldü kardeşim. O adam artık kimse kurtaramaz. O mikrop. Ne aldın eline?
Muz aldık. <laughs>
Şimdi o muzu ne yapacağız acaba bak. Bu sefer uyanık davranıp etrafta bizi arıyorlar arkadaşlar. Yaramaz olduğumuz için. Tamam mı? Dikkat et. Ama bunlar ama birazcık robota benziyor. Heh, geçmiş olsun arkadaş. Tarihi eser vazo gitti.
Tarih eser değil.
Ne biliyorsun normal vazo olduğunu? O tarihi eserdi. Oo Yusra bak, bu havuzda olsam var ya hiçbir... Allah, adam çıktı. <laughs> Ver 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 ver, geçmiş olsun kardeşim.
Ay baba adam gilotla geziyor, gilotla geziyor, danla geziyor adam.
Yakalandın ya. Şimdi adamın elbisesini alıyoruz. Kaç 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 oğlum. Oğlum kaç. Kaç çabuk, hızlı ol birazcık. Şunu geç geç geç. Önüne bak, önüne önüne. Yürü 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 yürü.
Kaç.
Abi nasıl bir bebek canavar. Aa, kadın geldi. Kadın geldi.
Köpek kız.
Aha, kaçtım vallahi kaçtım vallahi kaçtım. Aa, babamın şortunu <laughs> 100. kattan aşağıya fırlattım.
1000. kattan hatta.
Evet, şimdi bunlar havuzda eğleniyorlar.
100.
Siz kimsiniz? Benimle ilgilenmiyorsunuz. Ha, al bakayım onu.
Video falan çekiyor deli.
Allah'ım, canavara dönüştü kadın. <laughs> Telefonunu al. İsa ne yaptı kızım ya?
Bak yönlendirmesi çok zor.
O zaman daha solda gitsene kızım. Niye biz bunu yapıyoruz biliyor musun? Çünkü hiç kimse bizle ilgilenmiyor. Biz de yaramazlık yaparak dikkat çekmeye çalışıyoruz. Biz sağ tarafa gideceğiz Yusra. Yakalandı. Oho. Şöyle gideyim. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç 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 kaç. Hayır, aha kadın düştü. <laughs> Teyze git. Oğlum adammış şu, teyze zannetti. Felç kaldı. Dayı felç kaldı. Beline vurduk bir tane onun. Şimdi ne var? Bir adam bir kadın var. Ne yapacağız? Sağa gideceğiz. Sağa gideceğiz. Sağ ok var. Sağ ok var. Çok tatlı değil mi ama ya maşallah. Ha, ne? Aha. Aha ben buldum. Adamın deniz yatağını patlatacaksın. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yakalandın. <laughs> Kızım hadi. Oh. Oğlum ne oluyor öyle söylesene bana.
Oh, nasıl sallandı?
<laughs> Havuzda olsam havuz taşmıştı Yusra.
Ama köpek olduğu için.
Evet. Bunu yapacağız, bunu alacağız.
Kaka, kaka.
Abla çekilir misin? Lütfen. Oo, çok zor burası.
Baba kafamızda ne var?
Beni yakalayıp şey geçirmişiz. Huni huni. <laughs> Huni'nin içindeyiz. Hide diyor, hide.
Doğru.
Hop.
Doğru, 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 doğru.
Çektim arkadaşım. Kalktım gidiyorum, hadi bakalım. Şimdi aa.
Iy, havuza pilit.
Hayır. Çok iğrenç. O atar atmaz havuzun rengi değişti. <laughs> Çok kötü ya.
Neden kahverengi olmuyor da böyle yeşil oluyor?
Yosun bağladı.
Kızdık mı havuza?
Yosun bağladı.
Havuza kusmadık ki. Gezi gezi.
Nereye kaçacağını şaşırdıysa. Tam bir bebek gibi oynuyor şu anda. Evet kızım. Kaçar karşıya karşıya. Karşıya sağ tarafa. Sağdan devam et düz. Gel bakalım siz bak benimle ne ilgileniyorlar, ne seviyorlar. Denizde kimse benimle oynamıyor. Al şunu gözünü. Ben sana gözlüğü var. <laughs> Ben bir yaramaz bebeğim. Kimse benimle ilgilenmediği için artık kimse gözlük takamayacak. Tablet yok. Havuz yok. Her yeri batıracağım bak şimdi. Hadi koş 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 koş. Hop. Tabii bebek olduğumuz için kimse bize bağırıp kızamıyor. Çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Gerçekten güzel mi? Yani o zaman diyorsun ki ben baba bebek olmak istiyordum, öyle mi?
Ben bebek olmak.
Aha. Ver onu. Ah, <laughs> küçük bebeğini de aldı. Nereye kaçacağım? Ablacığım bırakır mısın peşimi? Bırak. Kaç çek çek çek. Oo, uzadı biraz. Oğlum çeksene abla. Ne var ya, ikiye böleceğiz yiyeceğiz ya. Bırak peşimi. Bırak peşimi oğlum. Anam yok babam yok. Bana elma şekeri alan yok ya. Ne yaptın ya? Baksana o çocuk yalarken ben bakacak mıyım ona? Çok ayıp bir şey değil mi? O da hemen ağlıyor ya. Hiç paylaşımcı bir insan değilmiş. Evet kızım. Ha ne oldu?
Ama içinden geçer diye düşündüm.
Yakaladılar bizi. Ne yapacaksınız? Elimizden alacak mısınız? Gerçekten vicdansızlık ya.
Dondurma dondurma elma şeker değil.
Elma şekeri ya. Dondurma mı o?
Evet. Bak kulaklı.
Aha dondurmaymış. Hii. Canım benim, çocuğun nasıl canı çekti kim bilir ya. Görü görüme saldırdı. Oğlum sen gerçekten çok kötü bir çocuksun. Ben zannettim ki canın dondurma çekti. Meğer o dondurmayı alıp çöpe atacakmışsın sen.
Kağıt.
Oğlum kediğini. <laughs> <laughs> Kediyi böyle bak ensesinden buradan tutmuş havaya kaldırarak götürüyor bak bak. <laughs> Karşıda eğlence yapıyor bebeler. Bebeler size bir sürpriz var.
Herhalde o bebeki almadıklarından dolayı.
<laughs> Herkes bir yana dağıldı ya.
Allah'ım.
Evet bir top bulduk şimdi bakalım o topu nereye? Hayır ya.
Baba çok tatlı değil mi ya?
Ama olacak iş değil ki. Şimdi o salıncakta sallanan çocuğun kafasına mı fırlatacağız onu?
Evet.
Şeyin içinden geçeceğiz şu labirentin.
Çıkamıyorum.
İşte tünelin içinden geçer misin? Labirent dedim, beni de şaşırttın. Ver evladım ver. Ver. Bir tane ver.
Çıkamıyorum.
Ver şimdi. Hakikaten ha. Gerçekten. Becerse becerse. Yusra becerirdi bunu. Ver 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 ver. Tamam sen ver. Evet gidiyor Yusra Şap. Türkçe konuşamıyor arkadaşlar. Arada bir yapıyor. Ben onu anlıyorum ama siz anlamasanız da olur. Babası onu anlıyor değil mi kızım? Ne demek istediğini söyleyeyim mi? Hayır ya. Yazık değil mi oğlum? Çocuğun ağzı kocaman oldu. Dünya girecek ağzına ya. <laughs> Tamam lütfen sen ağlama. Sen çok çirkin ağlıyorsun. Bir dakika şimdi burada ne bulduk? Obo! Havai fişek. Kime atayım bunu? Kim ister mi havai fişeği arkadaş? Ben fırlatayım mı? Ha, dayı. Bak bana bakarsan havai fişeği atarım. Robot musunuz oğlum? Abla sana atayım mı? Yok bu da oralı değil.
Babam.
O zaman size atacağım. Oğlum öldü insanlar ya. Manyak mısın sen? Neler yapmaya başladı böyle? <laughs>
Babacığım.
Şimdi o
Baba bunu ne yapacağız biz? Allah rızası için.
bebeleri atacağız. Çöp kovası mı? Sağdan. Ay! Ay! <laughs> Ya çok fena yakalandın ya.
Bak kaçmaya çalışıyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Kaçmaya.
<laughs> Bak kızım aynen öyle bak. Ekranın üstüne doğru çıkartmana gerek yok. Ha tamam güzel gitti. Evet. Evet geliyor. Geliyor. Çöp kovası geliyor. Hayır palyaço çıktı içinden. Ben çöp kovası zannediyorum. Heh, ver bakayım şunu. Aa bak. Ben sevgi istiyorum. Ve beni kimse sevmiyor. Ben ne yapıyorum?
Aa, patla.
Yaramazlık yapıyorum. Aa! Yumruk atsam bu kadar uçmazdı biliyor musun? <laughs> Kadın. <laughs> Balonu patlayınca nasıl? Sen ne yapıyorsun? Ya spor yaparsınız ya yüzersiniz ha. Hiç kimsenin benimle ilgilendiği yok. O yüzden canlı yayında yok sana. Hadi bakalım. Oo, yere uçtu. Yürü yürü yürü. Bunları şimdi birbirine düşürüyoruz. Fırlat yavrum.
Bana telefon açsan telefon geri seker 10 metre fırlar gider biliyor musun? Bana bir şey olmaz. Arkadaşlar yaramaz bebek oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
<laughs> Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.